Herkese kankalar diyarından merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Şimdi hepinizin bildiği bir oyundur. Minecraft oynuyoruz. Minecraft'te yeni serimize hoş geldiniz. Kanala neredeyse bir aydır video gelmiyor sayın seyirciler. Ondan dolayı üzgünüm. Bugün de terledim. Şimdi video başlıyorum.
Hanım için
Kankalar diyarı Efe yazalım şuraya.
bir daha böyle konuştuğunu duymak istemiyorum.
Şuraya da kankalar diyarı Efe yazalım.
Sinirlerimi Hadi gidelim bir an önce hava.
Hileler kapalı olsun. Hileleri sevmem ben. Ama birkaç şey yapacağım. Game rule falan yapacağım. Ya ona bir şey demezseniz sevinirim. Keep inventory falan yapacağım. Evet. O oyunumuz kasmıyor ve bu benim yeni skinim. Arkadaşlar bazı serverlara girdiğimde şöyle bir sorun yaşıyorum. Bilen varsa söylesin. Kendi skinimi başkalarının üzerinde de görüyorum. Nasıl beyler? Şu arkası birazcık sorun oldu. Ben yaptım. Fazla uğraşmaya gerek kalmadı. Bir karakterin skininden yaptım. Skinin üzerine giderek yaptım. Yani fazla bir şey yapmadım. Ya üzerine gitmedim onun. Ve ilk defa benim oyunum böyle video çekerken bu kadar FPS alıyor. Her neyse ben videodayım değil mi? Evet lan. Oha. Her neyse ya. FPS'i boş verelim ve biz videomuza devam edelim. Ya ilk bölüm her zamanki gibi sıkıcı. Ha ben dur. Yerelde paylaş lan kasma. Keep inventory dedik. Ya game rule keep inventory true. Öldüğümüz eşyalar gitmeyecek. Bir de şurdur. Game rule mob true, true değil. False. Yani gelmek isteyenler videonun altına yazsın. Ben de seninle oynamak istiyorum. Lütfen beni de alır mısın? Derseniz her türlü alırım. Zaten kanalda tek ben varım. Yani gelmek isteyenler, benimle video çekmek isteyenler Skype ekleyip bana videonun altında açıklama kısmı videonun altında yazabilir. Ben de seninle oynamak istiyorum Efe.
Saçları dalgalı öyle ince uzun boylu kabarık.
Yani her neyse. Başka nelerden konuşabiliriz? Kanala bir ayda video gelmiyor ve köpek sesi duydum ben. Her neyse.
Adnan Bey'in karısı.
Kanala bir ayda video gelmiyor.
Ya koca ayıp.
Yani onun sebebi <laughs> üşendik.
Halde arabaya merak ettim.
Kanala video yükleme üşendim ben daha doğrusu.
Ben de sevdiğini sandım. Fesatlık ettim ya.
Üşendik. Anlatım bozukluğu diye yazar altında beyler.
Güney hanım.
<laughs> Anlatım bozukluğu. Fuck you. Anlatım bozukluğu yaptı. Aa koyun! Lan koyun varmış. Ben niye öldürmedim? Malım. Evet beyler malım. Malım da beyler. Ne yapalım? Aa tam da 3 tane koyun varmış lan. Geber pislik herif.
Sofrayı sarı açık.
Geber lan. Heh. Yeah! Dur dur dur. Lan.
Niyetler yeşil.
O kadar vurdum ama hiçbir yemedi ha.
Sol
Yes! Bu yesin o zaman. Geber lan. Geber. Geber. Geberdi.
Cumhuriyet'in
Bunu da alalım. Buradan da alalım.
Bazen kendimi temizle.
Kır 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 kır.
Gitmek herkes için aynı sıcakmış oldu.
Ha, adam ölmüş. Mağaraya gidelim. Mağara bulalım. Birazcık maden toplayıp, birazcık taş toplayıp gelelim. Hatta evi buraya yapalım beyler ya.
Ben devam et.
Mağara adamı gibi yaşayalım ya.
Hayatım, biz başlayalım mı? Ne dersin?
Harbi la güzel oldu. Lan. Şuraya yalnız tahtayla kapla.
Elif biraz alıştırma yapsın, gelirsiniz siz. Tabii tabii gelin siz.
Heh bak.
Vakit kaybetmeyin.
Şuraya şöyle. Şuraya da şöyle bir kaparsa. Ha ışık geliyor ama buradan gelmez. Buradan gelseydi.
Yemeğini ye lütfen.
Ben niye buraya kapadım?
Göründüğü kadar kolay değilmiş.
Ha, niye oraya kapadım?
Alışırsın, merak etme.
Hadi evimize birazcık dekorasyon ekleyelim.
Merhaba, nasılsınız? Hanımefendi.
Merhaba.
Geçen turnuvada gözümüz sizi aradı.
Beyler normal ev yapmakla uğraşmam ben şu an.
Biraz ara ver.
Uğraşamam hatta.
Görüşmek üzere.
Oyun kasmaya başladı.
Bütün iş dünyası burada.
Kasma oyun.
Ünlü iş adamlarıyla da burada.
Belki ileriki zamanlarda bu seriye bir tane mod yüklerim.
Nasıl vakit buluyorlar hayret.
Bir iki tane falan.
Golf sadece bir spor değil.
Yani yükleyeceğim modlardan biri her türlü belli.
Yaşam tarzı.
Not Enough Items yükleyeceğim onu.
Ortam süper. Sen de yok musun buraya?
Yok.
Belki Industrial Craft falan da yüklerim.
Tam değil.
Yani sorun yok benim için.
Evlendikten sonra biz de üye olalım.
Direkt bir yatağı yapak.
Behlül.
Keşke beyler taştan yatak olsa daha dayanıklı <laughs> diye saçmalama yaparım ben.
Hafta sonlarını burada geçirir.
Uyu burada. Efe uyu.
Çocuklar için de şahane.
Orada uyuyor. Burada uyuyacağım beyler.
Çocukları da getirdim ben.
Odamı yapayım bari.
Ayak altında istersen evde kalsın.
Odunum da var. Fazla yok. Yani ilk bölüm fazla uzun olmayacak yani dakikada 100 saat olmayacak. Yani abartmayalım.
Aa, adam kafa bırakmadı ki vır vır vır.
Kapatayım şunu. Her neyse. Lan gel.
Selam verdi, koştu çıktık sebzeye.
Ha, tamam. Lan.
Derhal birileri bozulabilir.
Büyü.
Şayeste abla, şuna bir şey söylesen ya.
Lan gel. Ha, 6 dakika olmuş.
Aldırma, egoizmek de o işte.
Belki 2 dakika içinde bitirebilirim. Yani şey, madene iner bitiririm.
Beşir geldi. Madamayla Bülent de yanında.
Kömür güzel.
Bayağı ilgileneceklerdi.
Ya 15 dakikalık sınırım var zaten.
Kimler
15 dakikada geçmiyor.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Merhaba, hoş geldin.
Susar mısın? Video çekiyorum, video.
Biz sizi akşama bekliyorduk. Bülent sabredemedi daha fazla.
Al işte ya.
Beşir gelir gelmez yola çıktık biz de.
Her neyse arkadaşlar, lan bu döner de var ya.
Ne yapayım, patladım çiftlikte.
Allah.
İyi mi özledin yoksa? O da var tabii.
Az 2 dakika beyler.
İnsanın evi gibidir yok tabii.
Uzayacak video. Belki de 2 dakika değil, belki de 1 saat.
Durmasın ayakta. Ben sıcacık çörekler getireceğim ona. Hadi.
Her şeyi bir ayarlayayım.
Cemile çantaları alıver yavrum.
Oh, mis gibi döner.
Oğlan da sizin katili oldu.
Nasıl Arsen Hanım, iyi mi?
İyi. Size herkese selamları var. Sağ ol. Babam evde olacaktı bugün. Niye karşılamıyor beni? Duymadım yoksa? Golf oynamaya gitmişler. Görüyorsunuz değil mi Fatma Dayı? Durdular durdular bugünü buldular gitmek için. O kadar söyledim babamı. Ayağım sağlamken götürmedi beni. Hakkını yeme babanın, hep götürür seni. Bugün gitmeyip de nereye götürecek?
Geldim.
Akşama börek edecektiniz, ondan gitmişlerdir. <laughs> Ah, alayım ben çantaları.
8 dakika olmuş bile.
Olur mu? Derhal olur. Size de yiyecek bir şeyler hazırlayalım hemen. Tamam. Hadi elini çabuk tut sen de, hadi hadi. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Aa. Demir. Dur bakayım. Mağara var burada.
İzninizle şunu bırakayım.
Geldiğinize çok sevindim. Teşekkür ederim. Çantanızı boşaltmanızı
İçime doğ. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürleri alırsınız inşallah.
Firdevs Hanım'la konuştuk bu sabah.
Yani izlediğiniz için teşekkürler. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. Bitirmedim. Neden? Ben de bilmiyorum. Şunu demek istiyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hele hele abone olmayı unutmayın.